Teşekkür ediyoruz muhtarım. Yazdık zaten. Çok sağ olun. Sayın Cevizli Muhtarım. Çok sağ olun. Kesenize bereket. Allah razı olsun.
Başkan göreyim bakayım.
Muhtarım, muhtarım video çekiyorlar.
Ha. Ha.
Sayın Başkanımız geldi.
Başkan nedir bu plaketimiz?
Bakıyoruz şimdi.
Abi bunlar tecrübeli.
Kartal Sokak Hayvanları Dernek Başkanı mahallemize yaptığı maddi manevi katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Evet, toplu kısırlaştırma yaptık herhalde onun için.
Şükransınız.
Teşekkür ediyoruz, evet.
Çok
Birkaç tane.
Emeklerinize sağlık.
teşekkür ediyoruz.
Sağ olun muhtarım, çok
Çok sağ olun.
Her zaman birlikteyiz.
teşekkür ederim. Ama sizin desteğinizle oldu her şey.
Olsun olsun. Bundan sonra yükümüzü hafifletiyorsunuz.
Biz büyük bir aileyiz diyor.
Şey var. Seminerleri var.